Merhaba efendim. Gönül susuzlarına ferahlık veren satırlarla başladık dün yeni kitabımıza. Her kişiye bir işi yapmak için kudret tahsis eden alemlerin şanı yüce sultanına, hepimizin gönlünden geçen ancak dilin maharet noksanlığı sebebiyle söylenemeyen sözleriyle hamd ile başladı Feridüddin Attar. Şimdi de salvele ile devam edecek. İnsanların en şereflisine bu kez. Biz de o yücelere hitabın inceliklerini büyük söz üstadından öğreneceğiz. İkinci bölüm. İki cihan sultanı, yakin ummanı, şeriat güneşi, alemlere rahmet olarak gönderilen pak peygamber. İnsanlara İslam'la hidayet yolunu gösteren gayb habercisi, peygamberin yücesi, Miraç sahibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Cüzün de küllün de imamı odur. İki alem de atının terkisine bağlanmıştır. Varlık alemine ihsan denizinden bir çiğ tanesi gibi gelmiştir o. Öyle bir yücedir ki ne desem, onu hangi sözlerle anlatsam eksik kalır. Alemde ilk yaratılan hiç şüphe yok ki onun nuruydu. Hazreti Adem de alem de onun nurundan yaratıldı. O nur yaratıldığında Rabbinin huzurunda secdeye vardı. Asırlarca secdede kaldı. Sonra kendisine hakikat denizinin yolu açıldı. O denize dalıp ne lazımsa hepsini elde etti. Bütün alem onun nurundan yaratıldığından bütün alem halkının ta kıyamete kadar peygamberi oldu. Peygamberliğine melekler ve cinler de şahit tutuldu. Keçiyle kertenkele onu tasdik etti. Avucuna aldığı çakıl taşları Allah'ı tesbihe başladı. Yüzünü gören putlarsa yüzü koyun yere kapandılar. Miraç'ta bütün peygamberlerin önüne geçmiş, onların öldükten sonra gördüğünü o buradayken görmüştür. Cebrail'in bile girerse kül olacağı makama o selametle girmiştir. Yüce Allah ona ziyadesiyle hürmetinden adını Tevrat'ta ve İncil'de de anmıştır. İsa peygambere ondan haber verdiği için müjdeci derler. Sırtında nübüvvet mührüyle dünyaya geldiği yer şehirlerin en hayırlısı Mekke'ydi. Asırların en hayırlısında peygamber oldu o. Ashabı da ümmetinin içinde en hayırlısıydı.
Allahu Teala peygamberliği ve mucizeyi onunla bitirmiş, bütün güzel huyları onda kemale erdirmiştir. O berrak bir nur denizi, bense onu anlatmaya çalışan bir dilsiz. Onu övmek bana düşmez. Onu alemi yaratan övmüş. Bu yetmez mi? Ey Muhammed! Ey yüzlerin kararacağı günde bir avuç günahkara şefaat eden şanı yüce peygamber! Lütfet de şefaat mumunu yak. Yak ki pervane gibi etrafına toplananların arasından kalkayım, kanatlarımı çırparak o muma atılayım. Gönlümün derdine ilaç sevgindir. Canımın nuru güneşe benzer yüzündür. Senden dileğim kerem göster. Bana bir kerecik bak. Beni bütün şüphelerimden, şirkten ve boş sözlerden arındır. Günahlarıma bakıp yüzüme kara çalma. Kapkara sulara batmış, boğulmakta olan bu çocuğu kurtar. Yine yola çıkar. Senden bunu beklemekte, bunu ummaktayım. Dere kenarında gezinen bir çocuğun ayağı sürçtü, birden suya düşüverdi. Çocuğunu suda çırpınırken gören ananın canı yandı. Su kenarında çırpınmaya, yanıp yakılmaya başladı. Su akmakta, çocuk da suyun içinde bata çıka gitmekteydi. Derenin ucu gide gide bir değirmenin arkına vardı. Çocuk arka kapılacağı sırada ana suya atladı, çocuğunu çekip sudan çıkardı. Dere kenarına çıktıklarında ana çocuğa öyle bir sarıldı, onu öyle bir bağrına bastı ki görenler yıllardır hasret kaldıklarını sanırdı. Ey şefaati yüzlerce ana kadar büyük peygamber! Ben de dibi gözükmeyen, kıyısına varılmayan bir suya düştüm. Şaşkınlık girdabına yakalandım. Hasret suyunun arkına doğru sürüklenip gitmekteyim. O çocuk gibi ben de şaşkınlık içinde bata çıka ilerliyorum. Ey kendi yolunun yolcularına acıyan, onları esirgeyen, lütfet de senin suyuna dalan, boğulmak üzere olan bu biçareye bak. Şu yaralı gönlüme acı, kereminle de bu sudan çek, kurtar. Ey hakkıyla idrak edilemeyen, övenlerin öğütlerinden çok uzak olan Yüce Resul! Kimsenin eli senin atının terkisine erişememiştir. Benim gibilerse geçtiğin yolların toprağında oturup kala kalmıştır. Kim senin dostlarının uğruna toprak olmazsa seni sevenlere düşmandır. Ki dostlarının ilki doğrulukta senin sırdaşın, ikincisi adalet güneşi, üçüncüsü haya denizi, sonuncusu da alimler ve cömertlerin padişahıdır.
İlk dost, Müslüman erkeklerin ilki. Mağarada ikinin ikincisi Hazreti Ebu Bekir. Dininin en ileride geleni, peygamber sırdaşı, en büyük sıddık. Allah Teala yüce katından Hazreti Muhammed Mustafa'nın gönlüne ne ilham ettiyse o da onları Sıddık'ın göğsüne döktü. Bütün ömrünce hakikat sırlarına mazhar oldu o. İki alemi bir nefeste içine çekti, ağzına bir taş alıp dudağını kapadı. Bir hoşça nefes almaya başladı. Geceleri kıyamda boynunu büker, secdede sabahlara kadar yanıp yakılarak hu çekerdi. Onun bir hu demesi ta Çin'e kadar miskler saçtı da Tatar diyarında bulunan ceylanlarda misk meydana geldi. Dağda, mağarada dili yalnız Allah'ı tesbih etsin diye ağzına çakıl taşı koymuştu. Hazreti Ömer onun kadrini biraz sezebilmişti de keşke onun göğsünde bir kıl olsaydım demişti. Hakla batılı ayıran er, din ışığı, şeriat ve adalet güneşi Hazreti Ömer. Allah adalet ve insafı onunla tamamlamış, anlayış ve zekada onu herkesin önüne geçirmişti. Hazreti Peygamber'in sözüne göre sırattan ilk geçecek, cennetin kapısına varıp halkasından ilk tutacak kişi odur. Ne yüce bir makamdır bu. Adalet onun zamanında kemale erdi. Nil onun yüzünden taştı, zelzele onun keremiyle durdu. İslam onun gayretiyle aleme yayıldı. Kafir ve münafık onun zamanında sindiği yerde kala kaldı. Ashabın içinde bir cennet mumuydu o. Şeytan onun gölgesinden bile kaçmıştır. Söz söylemeye başladığında hakikat gönlünden gelir, gözünün önünde belirir, dilinden inci taneleri gibi dökülürdü. Kah aşk derdiyle canını yakıp yandırır, kah Allah kelamıyla dilini kavururdu. Hazreti Muhammed onun zarı zarı ağladığını görünce işte bu cennet ışığı demişti. Cennet ulusu, mutlak nur, hatta iki nur sahibi, İrfan denizi Hazreti Osman. İman bayrağı onun gayretiyle yücelere erişti. Hidayette, marifette onun hilafeti devrinde aleme yayıldı. Kur'an'ın ışığı bütün dünyayı sardı. Resul-i Zişan'ın sözüne göre o ikinci Yusuf'tur. Takva ve vefa denizidir, haya madenidir. Akrabasının işlerini düzeltmek için canla başla çalışmış, hatta canını bile bu yolda feda etmiştir. Hançerlendiği zaman bile gamla, kederle oturmuş Kur'an okuyordu.
Efendilerin efendisi dedi ki, göklerdeki melekler bile Osman'ın edebine bakarlar da utanırlar. Artık bundan böyle ne yaparsa yapsın Osman'a korku yoktur. Onun olmadığı bir biatta Hazreti Peygamber onun yerine kendi elini diğer elinin üstüne koymuş, onun adına biat etmişti. Orada bulunan sahabiler, keşke kayaların altında kalsaydık, yanıp yakılsaydık da Osman gibi biz de burada bulunmasaydık ve bu şerefe nail olsaydık dediler. Yol gösterici imam, hilm dağı, ilim ummanı, din kutbu, Allah'ın arslanı Hazreti Ali. Allah'ın rızasını kazanmış, seçilmiş yiğit, dünyayı terk etmiş Fatıma'nın eşi, Hazreti Peygamber'in damadı. Sözüyle herkese yol gösterdi. Din yolunda kendisine uyulacak er odur. Bu yüceliğe hak kazanmıştır. Fetvası söz götürmez müftü odur. Hazreti Ali Allah'ın gayb aleminde tektir. Akıl nasıl olur da en doğru söyleyeniniz Ali'dir iltifatına mazhar olmuş onun bilgisinden şüphe edebilir ki? Nasıl Hazreti İsa nefesiyle ölüleri diriltmişse, o da nefesiyle kesilmiş eli yerine kaynatmıştır. O Allah dostu Kabe'de Allah Resulü'nün omuzuna çıkmıştı da putları teker teker yere atmış kırmıştı. Bazen de aleminde kendisine bir dost bulamadan kendi içine gömülüp gitmişti. Ey taassuba kapılan, hep yerip kınayan, sonra da sevgiden bahseden kişi! Madem akıllıca laflar ediyor, iç aleminden bahsediyorsun, neden batılda ısrar ediyorsun? Halifelikte kapma çalma falan yok. Ey gerçeği göremeyen, nasıl olur da Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer böyle kötü bir iş yapar? Eğer o ikisi halifeliği gasp etmiş olsalardı, yerlerine oğullarını geçirirlerdi. Hem de gerçekten bir hata yapmış olsalardı, onları yanlıştan çevirmek ashaba farz olurdu. Hiçbir sahabe, madem ki böyle bir işe girişmedi, farzı terk etmeyi uygun gördüler mi dersin? Hadi onların hepsini haksız bul, yalancı say bakalım. Peygamber ashabını yalancı sayan, peygamberin sözüne de yalan demiş olur. Çünkü o peygamber, benim ashabım yıldızlar gibidir. Zamanların en hayırlısı benim zamanım, ümmetimin en hayırlısı benim ashabımdır buyurmuştur.
Peygamber sahabesi ne yaparsa doğrudur, yerindedir. Onlar işin en doğrusunu, en güzelini yaparlar. Onların birini hor görmek otuz üç binine birden hakarettir. Yaptığı her işi adaletle yapan, hatta bir devenin diz bağını bile kaybetmeyen, bu derece hakikat aşığı bir kişi nasıl olur da haklı olanın hakkını gasp eder? Düşünme bile bunu. Her şeyden elini eteğini çekmiş, yüzünü Allah'ın rızasına çevirmiş, malını canını din yolunda feda etmiş o yol eri. Ebu Bekr Sıddık nasıl olur da zulmeder? Minberde bile edebini koruyan, Hazreti Peygamber'in makamına oturmayan birisinin bu halini herkes görür de, sonradan birisi çıkıp ona nasıl haksız der. Ömerül Faruk'un da işi gücü adaletti. Kah kerpiç taşır, kah diken sökerdi. Odun yüklenip şehre taşır, geçebilmek için halktan yol isterdi. Bu dünya zindanında her gün yediği yalnız yedi lokmacık ekmekti. Katı ise sirke ve tuzdu. Gece olduğunda kendisini hiç kayırmaz, sabaha kadar nöbet tutup orduyu korurdu. Yatıp uyuduğundaysa yatağı da yastığı da kumlar olurdu. Huzeyfe'ye, ey keskin bakış sahibi, Ömer'de münafıklık alameti görüyor musun hiç? Eğer aybımı yüzüme karşı söylersen bana zulmetmiş olmazsın, aksine iyilik yapmış olursun demişti. Hilafet kavgasında olsa on deri parçasıyla yamanmış bir hırkası mı olurdu yalnız? Bu kadar zahmetlere katlanan biri bunları batıl uğrunda çeker mi? Onun devrinde Mecusilerin şehirleri küfürden temizlendi, Müslüman şehirleri oldu. Eğer bunun için ona kızıyorsan insaf yok sende. Hayır, ey bakışı bulanmış cahil, hilafet konusunda onları kendinle kıyaslama. Bu yücelik senin başına gelse derde düşerdin, yüreğin kavrulurdu. Eğer birisi çıkıp onlardan hilafeti almış olsaydı sırtlarından yüzlerce musibeti indirmiş olurdu. Yoksa sen bir ömür boyu halkın vebalini boynunda taşımayı kolay mı sanmıştın?